Herkese merhaba. Bugün çikolatalı vişneli pasta için krema hazırlıyorum. Burada yazdan buzlukta dondurduğum vişnelerim vardı. Onları biraz suyla robottan geçirdim. Şöyle hepsini bir güzel parçaladı robotum ve böyle güzel bir kıvam aldı. Şimdi buna şöyle iki kaşık şeker ekliyorum. Bu şekilde kremamı kıvamlandırmak için biraz nişasta ekleyeceğim. Ama bunu biraz suyla açmam lazım. Şöyle biraz nişasta koyuyorum. Biraz da su alıp geliyorum. Evet, şöyle nişastamı suyla açıyorum biraz. Ve döküyorum. Çikolatalı pasta için pasta banımı yaptım. Şimdi bu şekilde orta katmanı için kremasını yapıyorum. Burada da üst katmanı için çikolatalı krema yapacağım. iki bardak süt var burada. Sütüme iki üç yemek kaşığı şeker ekledim. iki yemek kaşığı da un ekliyorum. bir yemek kaşığı da nişasta ve burada bir yumurta sarısı var. Bunu da karıştırarak çırpacağız. Şu şekilde pişireceğiz. Bakın burada vişneli kremam hazır. Bunun altını kapatabilirim. Şimdi burada sütlü üst kremayı hazırlıyorum. Burada da dediğim gibi iki bardak süt, bir yumurta sarısı, üç bardak, üç kaşık yemek kaşığı şeker, iki kaşık un ve bir kaşık nişasta koydum. Pasta banımın tarifi de çok basit. üç tane yumurta, bir bardak un, bir bardak undan iki parmak eksik toz şeker, vanilya ve kabartma tozu. Onu yüz seksen derecede pişirdik. Unu hazır ettik. Şimdi de kremalarımızı yapıyoruz. Şöyle devamlı karıştırın, topaklanmasın. Vişneli kremamın kıvamı çok güzel oldu. Şimdi sütlü olana bakıyoruz. Sütlü olan da kaynamaya başlıyor.
Biraz daha ocağın altını açtım. Çabuk olması için. Evet, kıvam almaya başladı. Koyulaşmaya başladı. Evet, bakın göz göz oldu. Evet, bu da hazır. Bunu da altını kapatıyorum. Şimdi sıcakken içine yarım paket bitter çikolatam vardı. Onu atıyorum. Bende yarım paket vardı. Siz bir pakette atabilirsiniz daha fazla çikolatalı olmasını istiyorsanız. Evet, bakın. Çok güzel bir pasta kreması oldu. Şimdi ikisini de soğumaya bırakıyorum. Daha sonra da pastamı